Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü bölümde sizlere daha önce kendi kanalımızda anlatmış olduğumuz bir proje vardı. The Dragon's Lair diye. Onların şimdi yeni bir projesi çıkıyor. Ee, daha doğrusu yeni bir N F T oyunu çıkacak. Onları sizlere göstermek istedim. Ee, daha önce bu projeye bizim kanalımız sayesinde yatırım yapanlar oldu ve oldukça güzel karlar elde ettiklerini de söylediler. O yüzden sizlere de böyle güzel fırsatları her zaman göstermeye ve paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi e, öncelikle bazı birkaç şeyleri hemen bahsedeceğim. Sonra bu e, N F T'lerle alakalı şöyle size detaylarını göstereceğim. Arkadaşlar bu Dragon's Lair dediğimiz iki haftalık bir proje aslında. Hani çok yeni bir proje. Fakat şöyle bir e, DeFi Llama'ya girdiğimiz zaman buradaki bütün merkeziyetsiz finans borsalarını bize gösteriyor. E, ve şu an Avalanche ağına baktığımızda sıralamaları gösteriyor burada. En çok kitlenen para miktarından aşağı doğru iniyor. Ve burada Dragon Lairs'ı görebiliyorsunuz. E, on beşinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Yeni bir proje olmasına rağmen birçok projeye de geçmiş vaziyette duruyor. O yüzden e, oldukça bence güzel bir proje, değerlendirilebilir. Ayrıyeten arkadaşlar CoinGecko'da da listelenmiş. Burada sizlerle detaylarına bakabiliyorsunuz. E, şimdi hemen gelin size bu Tiny Dragons'la alakalı detayları vereyim. Arkadaşlar bu Tiny Dragons dediğimiz olay bu e, işte farming olayının bir N F T projesi olacak ve bu N F T'ler arkadaşlar e, oyunlarda kullanılabilecek. Yani sadece böyle profil fotoğrafına koyabileceğiniz boş bir N F T olmaktan ziyade bu platformda değerlendirilebilecek olan bir e, N F T. O yüzden değerli olabileceğini düşünüyorum. E, satış miktarı doksan dolar olacak arkadaşlar. doksan dolar olacak ve alımlar sadece direkt coin ile yapılacak. Yani böyle tıkladığınız zaman direkt sizi zaten Trader Joe'ya götürüyor. Buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi alımlar sadece bu direkt üzerinden olabileceği için Direk'in de arkadaşlar önümüzdeki işte iki gün içerisinde falan değerinin de artabileceğini düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar gelin size bazı detaylarını da vereyim. Buradaki N F T ile alakalı bize bilgilerini falan vermişler. Burada arkadaşlar otantik bir şekilde üretmişler bunu. Hani yüzde yüz orijinal, hiç kimseden kopyalama falan değil. E, yetmişten fazla farklı özellikleri vesaire olacakmış, işte aksesuarları falan. Ve bunlara göre bir değerlendirmesi olacak tabii. Bazıları daha değerli, bazıları daha değersiz olacak. E, toplamda arkadaşlar burada arkadaşlar bu satıştan gelen paraların yüzde sekseni e, buyback ve burn olacakmış. Yani örnek veriyorum bir milyon dolar para toplandı. Bunun yüzde sekseni yani sekiz yüz bin dolarıyla kendi coinlerini geri alacaklar piyasadan ya da onları yakacaklar ki e, değeri artsın arkadaşlar. Böyle bir strateji yapmışlar. Bence hani oldukça da mantıklı. Toplamda bin adet satacaklar ve bir cüzdanı sadece dört adet alabiliyor en fazla. Tanesi de doksan dolar olacak dediğim gibi. Ve bunları da direkt olarak ödeyebiliyorsunuz. Daha farklı bir coinlerle alınmıyor, avax'la vesaire. Mint tarihi arkadaşlar yirmi dört Eylül gece on iki buçukta olacak. Yani bizim için biraz geç olabiliyor belki ama onlar tabii bütün dünya hesabından yaptıkları için böyle bir saat vermişler. yirmi dört Eylül gece on iki buçuk, tabii bizim için işte yirmi beş Eylül'e giriyor artık. Gece on iki buçukta olacak arkadaşlar.
Onun dışında şöyle Dragon Arena diye bir şey olacak ve buradaki bu oyunda bu aldığımız N F T'ler kullanılabilecek. İşte bunlara biz direkt ile bastığımız zaman e, bunların işte yumurtalarını level atlattıracağız falan, böyle güzel bir oyun sistemi de kurmuşlar. Ve millet buna göre işte bir değerlendirme de yapacağını düşünüyor. Bu arada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu siteden nasıl alacağınızı da hemen söyleyeyim. Cüzdanınızı buraya gelip bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra arkadaşlar burada pre-approve direkt var. Buraya basıp buradan aktifleştirmeniz gerekiyor. Confirm dedikten sonra e, biz, siz bunu alabilecek vaziyete geliyorsunuz. Oraya öncelikle aktifleştirmeniz lazım. Aktifleştirdikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz direkt e, burada şeyi saati bekliyoruz. Yani bir gün dokuz saat sonra e, buradaki işlemler başlayacakmış diyor. Buraya geldiğimiz zaman burada mint seçeneği olacak. Mint'e tıkladığınız zaman da direkt olarak e, istediğiniz N F T'yi alabiliyorsunuz. Şans eseri artık güzel mi gelir kötü mü gelir onu bilemiyorum tabi. Bu siz, tamamen size bağlı arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar bunların hepsi de N F T Trade sitesinde hemen satışa sunulacak. O yüzden burada aldığınız N F T'leri de orada satışa sunabilirsiniz. Burada farklı farklı N F T'ler var zaten. Bunlar da kendi N F T'lerini burada paylaşacaklarını söylüyorlar. Genel olarak bu yeni projenin detayını sizlere paylaşmış oldum. Takipte olan insanlar vardı arkadaşlar. Onlar da bunları bilsin istedim. Ee, bunun dışında arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Ee, şimdi Avalanche ekosistemi içerisinde olan bazı coinler var. Bu tokenların arkadaşlar işte bazıları çok fazla değerli, bazıları daha henüz değerini almamış. Fakat hepsi yavaş yavaş keşfedilmeye başlanıyor. Farkındaysanız Avalanche yani otuz dolarlarda vesaire takılırken şu an yetmiş yetmiş beş dolarlara falan çıktı ve daha da yolu var gibi gözüküyor. O yüzden Avalanche ile birlikte bu ekosistem içerisindeki bütün coinler de yükseliyor. Örnek veriyorum, burada bir liste yapmışlar. Binance'te listelenmiş olan coinler, Avalanche ekosistemi içerisinde yer alıp Binance'te listelenmiş olanlar. Burada şunları görüyorsunuz sadece, yani çok çok az var. Asıl projeler burada yer alıyor arkadaşlar ve burada mesela ben açıkçası Binance'te ilk listelenebilecek olan coinlere baktığımızda şu üst katman arkadaşlar oldukça iyi görünüyor. Özellikle Pangolin, X A V A, işte Benki, Joe, e, belki Yield vesaire. Bunlar arkadaşlar önemli coinler. Ve bunların hepsini burada sizler de inceleyebilirsiniz. Burada farklı alanda farklı coinler var arkadaşlar. Hepsine sizler de bakıp işte kendinizi güzel fırsatlar bulduğunuz şeyleri yatırım yapabilirsiniz. Bir önceki videomuzda arkadaşlar Lida Finance'e biz yatırım yapmıştık. Lida Finance, hatta şöyle göstereyim. Burada baktığımız zaman ben bu videoyu çektiğimde sıfır nokta dört civarıydı arkadaşlar. Burada şu an sıfır nokta altı olmuş. Hatta bu sabah sıfır nokta sekizdi, biraz yine düşmüş. Ee, bu, bu proje bile çok fazla değerlendi. Yaklaşık bir e, kaç saat kalmış? iki saat içerisinde de burada bir satış yapılacak. E, Everest satışı. Bir önceki videomuzda anlattım. Ona da katılacağım ben. Videoyu izleyenler de bunlara katılabilir arkadaşlar. Detayları bir önceki videoda anlatmıştım.
Yani genel olarak böyle bir sistem var. Bir de şöyle bir haber çıktı. Bu da güzel bir gelişme. Biliyorsunuz her bir blockchain ağının gaz ücretleri oluyor. Ve önceden işte Avalanche'ın düşük olmasına rağmen o bile pahalı geliyordu insanlara. Yani şu civarlarda geziyordu. Daha sonra Avalanche yeni bir update yaptı. Yeni bir güncelleme yaptı kendi blockchain ağında. Ve bu yeni teknolojiyle beraber buradaki gaz ücretlerinin arkadaşlar şu seviyelerden buralara geldiğini görüyorsunuz. Yani yaklaşık dört katı bir düşüş olmuş. Yani artık e, işlem ücretleri falan daha az e, para istiyor. O da genel olarak bütün ekosisteme faydalı bir şey oldu ve fiyatının da nasıl değerlendiğini gördünüz Avalanche'ın. E, genel olarak videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.